Selamünaleyküm. Hayırlı akşamlar sevgili hocalarım. Bugün sizinle genel tarihten kaldığımız yerden devam edeceğiz. En son Yavuz Sultan Selim işlemiştik. Bugün de Kanuni Sultan Süleyman'ı işleyeceğiz. Şimdi Kanuni dönemine girmeden önce bir şunu bilmemiz lazım. Kanuni dönemi uzun bir dönem. kırk altı yıllık saltanatla Osmanlı tahtında en uzun süre oturan padişah Kanuni Sultan Süleyman. Onun için Kanuni dönemini bir çırpıda çıkartamıyoruz. Büyük bir ihtimalle bu videomuzda en az bir iki tane video olacak Kanuni'nin siyasi olaylarını anlatabilmemiz için. Ondan dolayı fazla vakit kaybetmeden bir an önce başlayalım. Şimdi Kanuni döneminde en önemli dikkat edeceğimiz olay bin beş yüz yirmide tahta çıkmış, bin beş yüz altmış altıda tahta inmiş. Yani kırk altı yıllık bir saltanat ve bu saltanat en uzun süre tahta kalan padişah olmasına sebebiyet verdi Kanuni. Şimdi Kanuni en uzun süreli tahtta oturan padişah ise bizi ilgilendiren en önemli bilgilerden bir tanesi şu. Şimdi en uzun süreli tahtta oturan Kanuni. Bunu her bebe illaki biliyor. A G S'ye hazırlanan, işte ne bileyim K P S S'ye hazırlanan herkes biliyor. Biz neyi bileceğiz? İkinci en uzun süreli padişahı bileceğiz. Mesela Osmanlı tahtında oturan ikinci en uzun süreli padişahımız kim? Dördüncü Mehmet. Yani namı diğer Avcı Mehmet. Avcı Mehmet tam otuz dokuz yıllık bir saltanatla ikinci en uzun sürelidir. Hazır ikinciyi biliyorsak üçüncüyü de bilelim. Üçüncü en uzun süreli oturan padişah ise birazcık zor tahminler ama Orhan Gazi'dir. Bak, en uzun süreli oturan Kanuni, ikinci en uzun süreli oturan Avcı Mehmet yani dördüncü Mehmet, üçüncü en uzun süreli oturansa Orhan Gazi'dir. Peki ilk üçteki en uzunu bulduk. En kısa süreli oturan kim derse de bak en kısa süreli tahtta oturansa beşinci Murat'tır. beşinci Murat'ın saltanatı tam doksan üç gündür. Yani üç ay kadar bir tahtta kalmıştır. Şimdi bunu hallettiysek hemen Kanuni dönemine bir giriş yapalım. Şöyle bir yukarıya alalım. Kanuni döneminde nelerimiz varmış ona bir bakalım. Şimdi Kanuni yani birinci Süleyman. Lakabı Kanuni veya Muhteşem ya da Grand Turco gibi lakapları var. Bir bu. İki. Kanuni'ye Kanuni öldükten sonra verildi. Yani öldükten sonra lakap alan aslında tek padişahımız budur bak bizim. Kanuni Sultan Süleyman. Kanuni'ye bin sekiz yüzlü yıllarda Boğdan Bey'i Dimitri Can Temir tarafından bu ünvan verildi. Kanuni diye. Ondan öncesinde bilinmiyordu. Muhteşem Süleyman veya Grand Turco deniyordu. Bir bu. İkincisi, genelde burayı anlattığım zaman öğrenciler hemen zıplar. Hocam iyi de bunun bir de muhibbisi var. Doğru. Biz buna bir de muhibbi diyoruz. Yalnız muhibbi değil. Muhibbi yazdık, tövbe estağfurullah. P yok, P yok, P yok. Muhibbi. Muhibbi Kanuni'nin mahlası. Yani nickname'i. Şair. Aynı Fatih gibi. Ha, Fatih'e, daha doğrusu Fatih'ten bir tık iyidir ee, şeyi. <clears throat> Kanuni'nin şairliği. Kanuni'nin bir de Divanı Muhibbi isminde kitabı vardır, eseri vardır, şiirlerini derleyip toplamıştır. Peki Kanuni ile ilgili başka neyi bileceğim? Abi Kanuni döneminde görür görmez diyeceğim ki bu dönem en parlak dönem. En parlak dönem diye alınır. Aslında bu birazcık görecelidir. Mesela lise kitaplarında en parlak dönem bu geçer. Ama akademik kaynaklara bakacak olursak en parlak dönem üçüncü Murat dönemidir aslında. Ama bizim aklımızda ne kalacak? En parlak dönem budur diyeceğiz. Peki bu dönemin parlak olmasının sebebi ne? Bu dönemin parlak olmasının en önemli sebeplerinden bir tanesi yani Kanuni'nin Yavuz gibi bir babası olması. Yavuz Sultan Selim sekiz yıl tahta kalır, seksen yıllık icraat yapar. Hazineyi ağzından kıçına kadar doldurtturur. Çok büyük bir servet yığar. Artı doğuda düşman bırakmadı. Memlüklüğü ortadan kaldırdı. Safavi'yi püskürttü. Çok büyük bir darbe indirdi. Artı Yavuz Sultan Selim döneminde devlet otoritesi çok sağlam oturmuştur. Full disiplin edilmiş bir ordu bırakıldı Süleyman'a. Süleyman da ister istemez en parlak dönemi yaşattırdı. Ama bunun dışında Kanuni'nin Kanuni olmasını sağlayan bu dönemde bir de çok kıymetli devlet adamları var. Mesela Sokullu Mehmet Paşa artı Damat İbrahim Paşa. Damat İbrahim Paşa. Pargalı İbrahim bak. Bunlar çok çok kıymetli devlet adamları. Bunun dışında mesela denizlerde Barbaros Hayrettin Paşa. Barbaros Hayrettin Paşa. Artı Seydi Ali. Seydi Ali Reis. Hatta Piri Reis. Bak bunlar var. Ha bunun dışında mimaride mesela göreceğimiz Mimar Sinan var.
Artı sanatta çok mükemmel bir nakkaşı var. Ee, Matrakçı Nasuhu var. Matrakçı Nasuh. Bak bunlar da sanat dalında çok çok iyiler. E ister istemez Kanuni dönemi en parlak dönem olmak zorundaydı. Peki Kanuni döneminde neler yaşandı? Kanuni'nin en önemli olaylarından bir tanesi şudur mesela. Fatih'i tamamlar deriz. En önemli özelliklerinden bir tanesi budur. Peki Fatih'i Kanuni Sultan Süleyman hangi konularda tamamlar? Mesela fetihler konusunda. Fatih'in karada kuşatıp alamadığı Belgrad, Fatih'in denizde kuşatıp alamadığı Rodos. Ya ama bakıyorsun Kanuni'nin karada ilk aldığı yer Belgrad, Böğürdelen Kalesi'dir. Kanuni'nin denizlerde ilk fethettiği yer Rodos'tur. Bak Fatih'in yarım bıraktığı fetihleri tamamlamış. Artı ikisinin dönemi birbirine benzer. Sadece bu konuda benzemez. Misal Kanuni de Fatih gibi bazı yerleri yarım bıraktı. Kanuni'nin karada kuşatıp alamadığı tek yer Viyana ki biz bunu tarih boyunca hiçbir zaman için alamadık. Gene Kanuni'nin denizde kuşatıp alamadığı tek yer Malta. Bak Kanuni de aynı Fatih gibi Viyana'yı ve Malta'yı yarım bırakmış. Sadece bu konuda mı benzer? Hayır. İstanbul konusunda birbirlerine benzerler. Mesela Fatih'in en büyük fethidir İstanbul ama Fatih sadece İstanbul'u fethetmedi. İstanbul'un imarı içinde uğraştı. Rumeli Hisarı olsun, Kilitbahir Kalesi olsun, Sahn-ı Seman Medresesi olsun. E, Kanuni de İstanbul'a aynı Fatih gibi önem verdi. Mesela Süleymanı Seman, yani Süleymaniye medreselerini kurdu. Bak bu da medrese açtırıyor. Aynı Fatih gibi. Artı Fatih döneminde Kapalı Çarşı, Kanuni döneminde ise Mısır Çarşısı İstanbul'un en önemli alışveriş merkezlerinden biri haline getirilecek. Bak gördün? Gene benziyor birbirine. Başka? Mesela Kanuni şey bizde ilk portre yaptıran padişah Fatih. Fatih'in portresini Bellini çizmişti. Beğenmedi. Nakkaş Sinan'a gül koklayan Fatih portresini çizdirdi. Bu da aynı şekilde bir portre çizdirttirir. Kanuni'nin de portresini çizen ünlü ressam Titian'dır. Bak, ünlü ressam Kanuni'nin portresini çizecek. Fatih'in portresi elimizde ama Kanuni'nin portresi maalesef elimizde değil. Titian'ın çizdiği bu portre Amerika Birleşik Devletleri'nde Temsilciler Meclisi'nin duvarında asılıdır bak. Ki bir tek Kanuni'nin değil, dünyanın bütün liderlerinin, önde gelen liderlerinin portresi vardır. Bizden de iki kişinin portresi vardır burada. Birisi Kanuni'dir, diğeri ise Mustafa Kemal Atatürk'tür. Bak onun da portresi vardır. Başka bir konuda birbirlerine benziyorlar mı? Evet. Mesela Fatih demek Rönesans, Kanuni ise reform demektir. Fatih İstanbul'u fethettikten sonra İstanbul'dan kaçan din adamları, bilim adamları gittiler Avrupa'da Rönesans'ı başlattılar. Kanuni döneminde ise reform başlar. Martin Luther bir kilise kurar ve kurduğu bir kiliseyle beraber Martin Luther yeni bir İncil basar. Bu İncil'in parasını veren Kanuni. Sonuç, Kanuni ile beraber Protestanlık ortaya çıktı. Bak, Protestanlığı doğurturan Kanuni. Hatta bak bu konuda da birbirlerine benzerler. Rönesans döneminde ise Fatih Ortodoksluğun hamiliğini almıştı. Unutma bak. Ortodoksluğun hamiliğini Fatih almıştı. İkisi de bunu ne için yapıyordu? Hristiyan birliğini bozmak için. O zaman ikisinin de bir ortak noktası var. Yine ikisi de Hristiyan birliğini bozdu diyoruz bak. Hristiyanların bir araya gelmesini engelledi. Ha, gene ikisinin ortak bir noktasından bahsedeceğiz. Mesela biz Fatih dönemiyle beraber ilk defa kapitülasyon seviyesinde ticari imtiyaz vereceğiz. Kime? Venedik'e. Kanuni ne yaptı? Kanuni ise direkt kapitülasyon verecek. Kime? Fransızlara. Amaç ne gene? Hristiyan birliği bozulsun. İşe yaradı mı? Evet. Verdiğimiz kapitülasyonlar sonrasında Preveze Deniz Savaşı'na Fransa katılmadı bak mesela. Bak işe yaramış. Başka? Gene ortak noktalarından bakacak olursak biz Fatih dönemi itibariyle birçok başarıya imza attık. Attığımız en önemli başarılarımızdan bir tanesi bu dönem itibariyle mesela altın paraya geçmemiz. Ama Kanuni dönemine bakıyoruz. Kanuni döneminde ise ilk defa hazine açık verdi. Bak, hazineyi Yavuz ağzından burnuna kadar doldurur ama Kanuni ilk defa hazinede açık verdirttirecek. Bu açığı kapattırabilmek için de biz ilk defa Kanuni döneminde neyi görüyoruz? İltizam sistemini görüyoruz. Gördün mü? İltizam ne?
Vergilerin peşinen toplanması. Vergilerin peşinen toplanması olayı. Bu dönemde vergiler peşinen toplandı. Niye? Şu hazinedeki açık kapatılabilsin diye. Şimdi Fatih ile bak Kanuni dönemi birbirine benziyor. Ha, bir noktada daha benziyor. Hangi noktada? Mesela Fatih döneminde Karadeniz Türk Gölü haline geldi. Peki Süleyman döneminde Akdeniz Türk Gölü haline gelecek. Bu da Akdeniz'i Türk Gölü haline getirmeyi başarmış. Büyük bir başarı mı? Evet. Çok çok büyük bir başarı bak. Preveze Deniz Savaşı ile beraber ondan dolayı bak. Akdeniz'de Türk Gölü haline gelmiş. Peki başka? Şimdi Süleyman döneminde dikkatimizi, daha doğrusu şöyle siyasi olaylarına bakacak olursak, şimdi bunlar Süleyman dönemindeki yaşananlar ve bunları bir bilmemiz lazım. Bunun dışında bir de Kanuni döneminde, Süleyman döneminde neyden bahsedeceğiz? Mesela bu dönem itibariyle yapılan siyasi olaylarımız var. Siyasi olaylardan bahsedeceğiz. Şöyle bir başlayalım bak. Mesela Kanuni Sultan Süleyman tek evlat çocuktu. Yani tahta çıkma hakkı olan tek şehzadeydi, erkek şehzadeydi. E ister istemezse e, taht kavgasıyla mücadele etmedi. Bir şehzade kavgası yaşamadı ama bu dönemde yaşanan bazı iç isyanlarla karşılaştı. Misal, bu dönemde yaşanan iç isyanları ikiye ayıracağız. Kalemin rengi lütfen değişir misin? Ha. Bu dönem itibariyle Mısır'da yaşanan iç isyanlar, bir de Anadolu'da yaşanan iç isyanlar var. Şimdi Mısır'da yaşanan iç isyanlara bakacak olursak, şu kalemin rengini bir değiştireyim. Ha. Ee, bu dönem itibariyle Mısır'da Canberdi Gazali, Canberdi Gazali, bir de Ahmet Paşa isyanımız var. Anadolu'da yaşanan iç isyanlara bakacak olursak, Kalender Çelebi, bir de Baba Zunnin isyanı var. Bunlar bu dönemde çıkan iç isyanlar. Sana asla ama asla bu isyanların içeriklerini pek fazla sormaz. Genelde şunu sorar. Mısır'da çıkan isyanların sebebi ne? Anadolu'da çıkan isyanların sebebi ne? Mısır'da çıkan isyanların sebebi tamamen siyasi. Çünkü Canberdi Gazali Memlüklüğü yeniden kurmak ister Suriye'de.
Ahmet Paşa ise Mısır'da bağımsız olmak için isyan eder. Vezir-i Sani de Ahmet Paşa. Kanuni'nin de damadıdır. Vezir-i Azam olma sırası kendisindeyken Vezir-i Azamlık verilmedi, Mısır valiliği verildi. O da vay ben madem Vezir-i Azam olamıyorum, padişah olurum deyip Mısır'da bağımsız olmaya çalıştı. Her ikisi de bastırıldı. Anadolu'dakiler ise ekonomik isyanlardır. Buna dikkat et. Özellikle de işlerinde bir tanesi. Mesela Kalender Çelebi tımar yüzünden isyan eder. Defterde bir karışıklık yapılmış. Adamın elindeki tımarlar alınır. Adam da bunun üzerine isyan eder. Baktık ki hata bizde. Toprakları geri verildi. İsyan bitti. Baba Zunnin ise vergi yüzünden çıkan bir isyandır. Özellikle iltizamın başlaması, vergilerin peşinen toplanması sonrasında Yozgat dolaylarında Baba Zünnun isyan eder. Bak bu ekonomik isyandır. Ama sonrasında siyasi, şey pardon, dini bir isyana dönüşür. Baba Zünnun çünkü tarikat lideridir. Ve onun isyanıyla beraber bütün cemaati isyan eder. E, cemaat de isyan edince ekonomik olarak başlayan bu isyan daha sonrasında dini bir isyana dönüşür. Daha sonrasında dini bir isyan haline dönüşmüş. Anlaştık? Bak Kanuni dönemdeki iç isyanlarımız bunlar. Peki Kanuni döneminde batıda sıkıntılarımız var mı? Var. Kanuni döneminde Batı seferlerimiz var. Onlardan bir bahsedeceğiz. Ne zaman bahsedeceğiz Batı seferlerimizden? Diğer videomuzda, diğer dersimizde bahsedeceğiz. Anlaştık? Kanuni deyince önce bir bunlar aklımıza gelecek. Daha sonra da Kanuni dönemindeki yaşanan bu siyasi olaylarımıza bakacağız. Mesela Batı'da Kanuni'nin Avusturya Macaristan'la, Kutsal Roma Germen'le, Doğu'da Safavilerle mücadeleleri var. Onlardan bahsedeceğiz diğer dersimizde. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet olun.